Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Bir İşi Bilen programı da sizlerleyiz ve emin olun ki çok değerli konuğum da bugün bizlerle efendim. İzmir'den geldi demiyorum. Çok güzel bir enerjisi var. Eminim ki ilerleyen dakikalarda görmüş ve elbette ki de izlemiş olacaksınız. Dilerseniz ünvanı hakikaten çok fazla, titri çok fazla. Ee, ben belki tanımlamakta biraz zorlanabilirim. Sözü kendisine vereceğim efendim. Ama spiritüel yaşam koçu kendisi efendim. Aslıhan Clair Tan bugün konuğumuz. Dilerseniz de Aslıhan Hanım öncelikle bir hoş geldiniz diyelim. Sizlere takdim edelim. Bizler de tanıyalım elbette. Ardından da keyifli sohbetimiz başlamış olsun. Hoş geldiniz.
Merhaba, <chuckles> hoş buldum. <chuckles> Çok iyi, sizler?
Nasılsınız demeyeceğim. Çok iyi görünüyorsunuz.
Sizler nasılsınız? Hı hı.
Çok teşekkür ederim. Emin olun ki sizi gördük, çok daha iyi olduk.
Çok teşekkürler.
Ekibim dedi ki çok tatlı bir konuğunuz var.
<chuckles> Hı hı.
Çok enerji. Ee, hakikaten öylesiniz.
Çok mersi.
Uzun uzaya şöyle dile getirmeye çalıştım ama ruhsal danışmanlık nasıl başladı? Bu yolculuktan bahsedeceğiz ama Aslıhan Clair Tan kimdir?
Evet. Aslıhan Clair Tan, eee, bir kaymakam torunu, bir binbaşı kızıdır. Annesi bir öğretmendir. Kendisi şifacılık yeteneklerini on altı on yedi yaşında kullanmayı seçti. Eee, ve ailesine hafif bir böyle tartışmalı rest çekerek kendi yolunu onlardan ayırmak istedi. Gel zaman git zaman ilk Reiki, eee, Grandmaster eğitimlerini aldı. Ardından Kundalini Reiki Master oldu. Eee, bir şekilde spiritüel yolculukta insanlara gönülden hizmet vermek, kendi tecrübelerini paylaşmak adına, eee, kendini adamış bir insan evladıdır.
Bu yolculuk başlamış oldu aslında.
<chuckles> Evet, başlamış oldu. <chuckles>
Hepimiz o kadar özel, farklı güzel puzzle'lara sahibiz ki hepimiz hani genelde aileler işte belli ünvanlara kapılıp işte şöyle olsun çocuğum, böyle olsun ama aslında ne cevherler var ki herkesin isteyip ulaşamadığı bir nokta.
Evet, evet. Değil mi? Hı hı. Evet. Hı hı. Wow. Hı hı.
E dediniz ki işte birçok belki seminerlere katıldınız, eğitimler aldınız. Alsanız da almasanız da o sizin içinizde olan o güzel enerjiyle aslında eğitimlerle harmanladığınızı düşünenlerdenim.
Evet. Hı hı.
Bilmiyorum, sizler daha iyi elbette tanıtacak, tanıtacaksınız ama o ceket fazlasıyla size yakışıyor.
Teşekkür ederim. Hı hı.
O yüzden başlayalım istiyorum.
Lütfen, çok güzel.
Kristal çocuk nedir?
<chuckles> Evet, ben bir kristal çocuğum. Kristal çocuklar, eee, özel olarak hazırlanmış bir tanrı, eee, Allah aracılığıyla ışık boyutunda, eee, dünyaya önderlik ve liderlik etmesi ve sevgi boyutunu buraya taşıması için, eee, gönderilmiş, eee, varlıklardır, kimselerdir en basit haliyle. Eee, bu bir takım özelliklere sahip olan bir konu. İşte indigolar var, gök kuşakları var. İndigolar daha eski nesil. Mesela, eee, bugün belediye başkanlığı Sayın Ekrem İmamoğlu bir indigo çocuk aslında. Biz bunu biliyoruz spiritüel dünyada.
Eee, kristaller ise onları farklı kılan şey, aaa, onların enerjileri doğuştan çok fazla enerjiyi görebilen, manyetizmaları algılayabilen ve, eee, çok parlak, yani kristal enerjisi gibi bir ışığın büyüleyici enerjisine sahipler. Eee, zekiler. Eee, sadece çok fazla çocukluk problemi yaşıyorlar ki güçlü olsunlar. Eee, biraz böyle erkenden çözüyorlar her şeyi.
Hı hı.
Eee, bu şekilde yardımcı görevli ruhlar aslında kristal çocuklar diyebiliriz.
Özel seçilmiş diyebilir miyiz?
Utanmam, gocunmam bundan, öyle yani.
<chuckles> Ne kadar da güzel aslında.
Bedeli neyse öderim. Evet.
Asla bunu bir kötü anlam aslında çekmemek gerekiyor.
Tabii. <chuckles>
Çok samimi söylüyorum.
Evet.
Hayatı hep amacımız şu değil mi? Pozitif bakabilmek, güzel bakabilmek.
Tabii.
Sizdeki o enerji, hepimiz hani somurtuyoruz, sabah kalkıyoruz dışarıda, herkesin yüzü asık.
Evet. Hı hı.
Sevmediği işleri yapıyorlar belki.
Ha.
Mecbur bırakıyorlar ama siz hayır, bendeki bu cevheri fark edip bu yolculukta ilerlemeyi seçenlerdensiniz ki birçok kişilere de şifa yolculuğunuz dokunuyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Kesinlikle. Hı hı.
O yüzden de şifa çalışmanızı sormak istiyorum.
Çok güzel.
Neler yapıyorsunuz?
Öncelikle biz A- Amerika'da ve Avrupa'da kullanımı çok yaygın olan sistemler kullanıyoruz Türkiye'de bugün. Eee, Amerika'da büyük hastaneleri olan Reiki enerji sistemi, evrensel yaşam enerjisi. Hani mesela basit haliyle bir oksijen, bir nefes aldık, şöyle bir hani havamız değişiyor değil mi? Bir yürüyüşe çıkıyoruz, bir ortama giriyoruz, ortam çok karanlık, bir ortama giriyoruz, çok güzel hissettiriyor. Sizin stüdyonuz gibi.
Teşekkür ederiz.
<chuckles> E, bu aslında bizlerin enerji ve aura alanları. Bilim artık bunları kanıtlıyor.
Hı hı.
Evren frekanslardan ibaret. Şayet Avrupa'da aura tarama cihazlarıyla görüntüleme de yapabiliyoruz. Ee, biz burada Reiki, Kundalini Reiki ya da Tetava kozmik şifa frekansları gibi çeşitli şifa araçlarıyla biz frekansları istediğimiz, e, dalga boylarına ve enerjiye dönüştürüyoruz. Bilinç altındaki, e, kısıtlı kalıpları, ben başaramam inancını, layık değilim, duygusal o birikimleri elimizle süpürür gibi böyle güzel güzel temizliyoruz. Ee, bu nasıl açıklanabilir daha fazla bilimsel bilmiyorum. Deneyip de görmek lazım.
<chuckles> Sizin Melek Sevgisi değil mi?
<chuckles> Evet. Melek Sevgisi. <chuckles> Evet.
Ee, burada vaat ettiğiniz çalışmalarda neler yapıyorsunuz?
Evet. Ee, biz danışanlarımız dünyanın herhangi bir yerinden olabilirler. Uzaktan ya da birebir, hiç fark etmez. Hastalığımız fiziksel olabilir, duygusal tıkanıklıklarımız olabilir, e, korkularımız olabilir, altından kalkamadığımız travmalarımız olabilir. Ne olursa olsun biz yeniden kişinin kendi gücünü, öz frekansını, Yaradan'dan ötürü var olan gücünü eline alması için oradaki o birikmiş ağır yükleri, o böyle korku enerjilerini, sinerjileri temizliyoruz.
Hmm.
Sonra bilinçaltını olumlu programlama yoluyla beraber dengeye getiriyoruz. Kişinin duygusal, zihinsel, mental, bütünsel dengede kalmasını sağlıyoruz.
Şahane. Şimdi programın başında dedim ki birçok titri var dedim.
Muhteşem.
Ee, Aslıhan Hanım'ın bunlardan biri de tarot.
Evet.
Yani hepimiz hayatında belki işte önce özellikle bayanlar daha bir meraklı oluyor.
Evet. <chuckles> Kesinlikle.
Beyler de keza oluyordur ama bayanlar sanırım birkaç tık önde <laughs> bayrağı dalgalandırıyoruz.
Evet. Evet. <laughs>
E, hepiniz bir şekilde bakmışsınızdır. Tarot kartlarında haşır neşir olmuşsunuzdur. Sizin yüzde yüz nasıl çıkıyor?
Yüzde yüz. <chuckles> Nasıl çıkıyor?
<laughs>
<chuckles> İşte orası hikmetin büyük sırrı deyip usta tarifi saklıyormuş.
Doğru.
Şaka yapıyorum. <chuckles> Herkese açık bu bilgiler.
Sizde saklı tabii o artık aura mı diyeyim, ne diyeyim, bir türlü altıncı his mi diyelim, ne diyelim Aslıhan Hanım?
Yok. <chuckles> Evet. <chuckles> Ay, kalp gözü.
Kalp gözü.
Tamamen kalp. Nasıl bir anne, e, çocuğu uzaktayken onun başına bir şey geldi mi, bir yaramazlık yaptı mı vesaire hisseder. Biz de aynen o şekilde biliyoruz. Ama işin anahtarı sevgi. Gerçekten sevgi varsa, gerçekten, e, insanlığa duyulan hizmet arzusu varsa o zaman bunu Yaradan nail kılıyor. Biz gerçekten de burada eğitimler veriyoruz, eğitimler yapıyoruz ama, e, kendi odaklanmamız, konsantrasyonumuz zihnimize ve bilinçaltımıza gelen mesajlar ve düşüncelerle bunu yapıyoruz. Sevgi olmazsa bunu yapamayız. Neden yapamayız? Çünkü sevgi olmadığı zaman kanallar tıkalı olur. İnsanın gücü olmaz. O sebeple sevgi, e, herkesle çalışmıyoruz. Evet, sadece sevdiğimiz ve hak ettiğine inandığımız doğru mesajı alması gereken kişilerle çalışıyoruz ama sevgi, sevgi, sevgi.
Sevgi dediğimiz o enerji değil mi Aslıhan Hanım?
<chuckles>
Hani o enerjinin örtüşmesi değil mi?
Sevgi diyecek hiçbir sözüm yok başka.
Evet, her şeyin aslında kapısının açılmasının yolu sevgi.
<chuckles> Kesinlikle. <chuckles>
Ama böyle nemrut bir yüz olduğu zaman veya böyle inanmayan, hadi tamam bakalım ama isteksiz, o enerji birleşmiyor değil mi?
Hımm. Hımm. <chuckles> Evet. Hımm. Olmuyor, kesinlikle. Hayır. Yani arkadaş olmak nasıl bir, eee, paylaşım, seviye gerektiriyorsa iş hayatı da ona keza. Tarot şimdi şöyle bir olay. Tarot'un, eee, hazırlanmış olan resimlerine, yazılarına, manalarına bakarken aslında evrensel zamanlamaya uygun bir şekilde biz kişinin bilinç altından gelen mesajları, orada anahtarlar var.
Hmm.
Orada görüyoruz. Şaka yapma, yanılsama ihtimalimiz yok.
Wow.
Kesinlikle gerçek. Bir de eğer siz, e, kendinizi <chuckles> şifalandırdıysanız ve mesajları iyi alabiliyorsanız, rehberlikleri, o zaman fıtır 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 okuyorsunuz.
Zaten geliyor.
Evet, eviniz gibi. <chuckles> Çok şükür.
Harika. Spiritüel danışman olmak size nasıl duygu bütünlemesini hissettirdi?
<chuckles> Aa, çok havalı dermişim. <chuckles> Evet.
on altı on yedi yaşında belki fark ettiniz ama ben yine söylüyorum, o sizde aslında vardı bence.
Hı hı. Hı hı. Evet.
İşte seçilmiş dediğimiz nokta bu.
Aynen.
Ee, bu yolculukta kendinizi ilk fark ettiğiniz zaman hatırlıyor musunuz?
Hı hı. Hatırlıyorum. Çocukken, ilkokuldayken mesela derste hava çok ağır olurdu. Yaz günü mesela herkes koşturur. Ben elime su alır, e, suyu havaya serpiştirirdim böyle, hava hafiflesin diye. Yani aslında bir çeşit kendi içimde bir denge yakalıyorum orada. Su yumuşatır vesaire. Ya bu, bu tarz çok değişik şeyler yaptım çok uzun zaman boyunca. Etrafımdaki insanlara rehberlikler verirdim. Beni görmeye gelirlerdi. Bu tarz şeyler yaşadım. Ama, e, herhalde bir doktor ya da bir, e, teknisyen falan olmamı bekledikleri için böyle oldu.
Evet.
Ama bana sorarsanız bu yolculukta birçok kişiye ışık olduğunuz için çok da iyi olduğunu düşünüyorum.
Çok fazla insana, çok şükür, çok şükür. Evet.
Ee, bu noktada belki zaman zaman ailenizle küçük çapta olsa belki
Tabii, tabii. Bir kaymakam torunu olarak gerçekten çok isyan ettiler başta bana.
şu an ne düşünüyorlar?
<chuckles> Çok saygı duyuyorlar. Annem sağ olsun her zaman destekledi beni. Eee, bütün aile bireylerime teşekkür ederim. Yani gerçekten, eee, garip bulsalar da bana saygı duyuyorlar. Evet.
Bana sorarsanız hani garip hiçbir şey yok aslında.
Değil mi?
Kimi en iyi ressam olur, kimi en iyi ses sanatçısı olur, en iyi doktor olur, avukat olur.
Evet.
Ee, bir şey hepimiz en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle.
Yani hepimiz aynı şeyi yapacağız diye bir kaide asla yok.
Yok. Kesinlikle.
Ee, hepimiz hayatımızda diyorum ya mutlu olmak için, sağlıklı olmak için aslında bir şekilde çabalıyoruz.
Hı hı. Kesinlikle.
Doktor olup mutsuz olmaktansa, e, sevmeyerek o işi ameliyata girmektense severek yapmak, bu enerjiyi tüm evrene yaymak çok daha güzel olduğunu düşünüyorum.
Iıı Çok güzel bir duygu.
Çünkü çok güzel bir enerjiniz var.
<chuckles> Çok mersi.
Ee, İzmir'den geliyorsunuz.
İzmir'den.
İzmir dışında olanlar size nasıl ulaşıyor?
İzmir dışında olanlarla biz, eee, gün ve saat belirleyerek WhatsApp numaramız, telefon numaramız üzerinden, web sitemiz, işte Instagram hesabımız, Facebook nereden bulurlarsa beni diyoruz ki aynı anda eş zamanlı meditasyona geçeceğiz. Ben burada enerjiyi aktif ediyorum, onlar orada enerjiyi almaya niyet ediyor ve bu şekilde, eee, birlik alanından, eee, enerjiler o kişiye akıyor. Evet, bunu alıyorlar. Ben kontrol ediyorum sonra aldım, evet aldı diyorum, okey.
Wow!
Ve sonra üç beş gün, bir hafta, bir ay içerisinde kişi diyor ki wow, çok iyiymiş, <chuckles> kendimi sizin gibi hissediyorum.
Ne kadar güzel.
Evet.
Yorucu oluyor mu Aslıhan Hanım?
Benim için hiç değil, hayır.
Çünkü enerji dediğimiz zaman hani bazen deriz işte birkaç kişiyle tanışırsınız, o kişinin enerjisi bir şekilde sana geçer.
Hı hı. Evet. Tabii.
Keza biz burada program yapıyoruz. Birçok kişinin enerjileri bir şekilde bize geliyor açıkçası.
A, evet, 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 evet.
Ama iyi ama kötü. Sizde de bu duygu yoğunluğu oluyor mu zaman zaman?
Eee, olmaz mı? Yani benim hayatım, son beş yıllık hayatım, eee, saat sabah sekizden akşam, eee, sekiz buçuk dokuza kadar meditasyon yapmakla geçiyor.
Kendinizi bir şekilde yapmak zorunlu hissediliyor değil mi?
Yapmak zorundayım. Yaşamak için, <laughs> oksijen için çalışmak durumundayım.
Gerilemek için, <laughs> yaşamak için.
Eee, ne oluyor? O zaman, eee, ben kendimi çok çok daha iyi ve konforlu ve rahat hissediyorum. Eee, bolluk bereket alanlarımız da açılıyor. Sadece şu kadarcık bir şey söylemek isterim. Hani şayet şifacılar vardır ya da, eee, bu yolda yürüyenlere a-, aktarmak istediğim disiplin.
Tavsiyelerde bulunmak istersek.
Vazgeçme. Yani bir hafta deniyoruz, iki hafta deniyoruz, ay bir şey olmadı, para değişmedi, şu değişmedi. Ener. Bırakma. Çünkü kimimizin blokajları çok daha uzun sürüyor. Bolluk ve bereket alanında benim hayatım mesela iki sene, üç sene sürdü. Gerçekliğine inanmam o kadar süre sürdü. Her şeyi kabul ettim, parayı kabul edemedim. Burada gerçekten profesyonel bir kişiden destek almak da çok önemli. Ücretli ya da ücretsiz, videoları izleyerek ya da birebir görüşerek. Ama kafamız takıldığı zaman da açıp bakacağız. Bunu yapan insanlar var. Ben de yapabilirim. Ben özgür olmak istiyorum. Yani on iki saat, on sekiz saat bütün enerjimi eşek gibi çalışıp vermek istemiyorum. Ben Allah'ın bir nuruyum. Buraya yaşamaya geldim. Allah bana bunu garanti ediyor.
Her şeyden ziyade.
Harikasınız. Yeter ki severek, isteyerek, ne istediğimizi bilelim, emin olalım.
Kesinlikle. Bilerek. Hayırlı olsun, doğru olsun, abartılı olmasın, açgözlülük olmasın, o zaman tamam.
Hayırlısı olsun inşallah.
Çok şükür.
Harikasınız.
Çok teşekkür ederim.
İnanın tadı damağımda kaldı.
<laughs> Kendimi çok iyi hissediyorum.
Harikasınız.
Ah.
Son olarak söylemek istedikleriniz var mıdır?
Aa, ben çok mutluyum. Türkiye'nin e, geleceğiyle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum bir medyum olarak. Çok güzel şeyler olacak. Lütfen endişe etmeyin. Gerçekten ülkemizde çok güzel şeyler olacak. Bunu zamanla biz kendimiz göreceğiz. Biliriz ya da bilmeyiz ama sadece inanmak başarının anahtarıdır. Başarılı insanlar sadece diğerlerinin cesaret edemediği duygusal alana girebilen insanlardır. İnançlı olun.
Doğru.
Sevgiye, güzelliğe ve kardeşliğe karşı inançlı kalalım.
İnşallah. Ayrım yapmadan inşallah yarınlarımız çok daha iyi, umutlu olsun.
İnşallah. İnşallah. <laughs> Hepimiz için.
Gençlerimiz inşallah bu yolculukta da güzellikleri görsünler elbette.
İnşallah. Evet.
Çok çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben de teşekkür ederim.
Yüreğinize, ağzınıza sağlık.
Öpüyormuşum kalkıp şimdi.
Cansınız. Buradan öpüyorum sizi gerçekten kucak dolusu.
<laughs> Saygıyla. Tabii.
Eminim sizi izleyenler de keza aynı enerjiyi almıştır.
Tabii. Tabii.
Bu enerjiyi kaybetmemeniz için de Aslıhan Hanım'ın kapısını çalın derim. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Görüşebilmek dileğiyle. Çok mersi.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Çok çok değerli konumuz efendim. Sırf böyle işte spiritüel e, yaşam koçu deyip bir kenarda bırakmak istemiyorum. Tarotu yüzde yüz çok iyi yönlendirip sizlere dile getiriyor da demek istemiyorum. Yaşam enerjinize yaşam katmak istiyorsanız efendim, isim mi Aslıhan Clair Tan sizler için efendim burada olacaktır, yanı başınızda olacaktır. Bir işi bilen programın daha sonuna geldik. Bir sonraki yayında da görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.